İşten eve gelmişsin ve beş dakika bir oyun oynayayım diyorsun. Ekran kartında R X beş yüz seksen. Abi bakmışsın patlamış. Sürücüyü yüklemeye çalışıyorsun, yükleyemiyorsun. BIOS uçmuş gitmiş. Ne yaparsın? Ya senin gibi ekran kartını deyip girişirsin değil mi? <laughs> Siyah ekranda kalan ekran kartına görüntü gelmiyor. İşte bu problemi Çin'den aldığım programlayıcıyla iki dakikada çözdüm. Dostlar biliyorsunuz ki piyasada gırla Polaris mimarisine sahip ekran kartları dolaşıyor. Bende de bir tane R X beş yüz seksen vardı. Eşe dosta verdim, takıldılar ettiler derken en son bana geldiğinde ekrana görüntü gelmiyordu. Yani artık kartı patlatmışlar bir şekilde. Ne yaptılarsa. Velhasılı bu problemi nasıl çözerim diye kafa patlattım. Aynı şekilde aklıma şey geldi. Yani atıyorum adamın teki R X beş yüz yetmiş beş yüz seksen gibi bir kartı üç yüz dört yüz liraya koymuştur ve demiştir ki ben ekrandan görüntü alamıyorum. Belki de iki bin T L ödemek yerine dört yüz T L'ye o kartı basit bir şekilde tamir edip ekran kartına sahip olabilirsiniz. Şu an teoride güzel gözükebilir ama pratikte öyle işlemeyebilir. Yani bu riski almanızı istemem aslında. Yani yazılım sıkıntısını nasıl çözeriz? Forumlarda alternatif şeyler var mesela. BIOS çipini kısa devre yaptırıp ROM yazdırıyorlar ve o şekilde çözmeye çalışıyorlar falan fişman derken bunlar tabii ki uğraştırıcı meziyetler. Riskleri de var. Nvidia ekran kartları için olabilir mi? Tabii elinizde bir programlayıcı varsa neden olmasın? Şimdi ben Çin'den T L sekiz yüz altmış altı iki modelle bu programlayıcıyı almıştım. O zamanlar altmış dolara altı yüz liraya falan gelmişti bana. Şimdi bakıyorum Türkiye'de birçok çip okuyan modelini dört bin T L'ye koymuşlar, iki bin beş yüz T L'ye koymuşlar. Gerçekten çok abartı fiyatlar. Ekran kartı zaten bin dokuz yüz lira. Yani bu ekran kartını tamir etmek için programlayıcıya kalkıp ekstradan bir daha iki bin T L vermek hiç mantıklı değil tabii ki de. Bu tarz cihazlarla bozuk anakartınızı bile tamir edebiliyorsunuz. Nasıl tamir edebiliyorsunuzdur? BIOS atarken elektrik gitmiştir. Bir daha karta görüntü gelmiyordur. Bunu anında takarsınız, BIOS yazdırırsınız ve bir şekilde kurtarırsınız. Gerçekten çok fazla donanımla haşır neşirseniz mutlaka sahip olmanız gereken bir cihaz. Ben ürünün linkini de zaten açıklamaya bıraktım. Oradan bakarsınız. Peki bu süreçte ne yaşamışız? Dostlar şu anda sistemde takılı olan ekran kartı R X beş yüz seksen ve hiçbir şekilde ekrana görüntü gelmiyor. Böyle bir durumda yapabileceğiniz iki şey var. Bunlardan bir tanesi bu ekran kartını ikinci kart olarak diğer porta bağlayıp A T I Flash programıyla flash'ı yazdırmaya çalışmak. Şimdi tekrar başlatıyorum. Bakın görüntü gelecek mi? Dostlar X G C'nin bir programı var. Siteden hemen indirdim, onu kurdum. Otomatikten nasıl bir çip taktığımı zaten kendisi buluyor. Aynı şekilde ekran kartının üzerindeki çipin kodunu girerek sekiz pin olacak şekilde seçtiğimizde oku dediğinde düzgün bir şekilde okuyorsa tamamdır. Pinlerin mümkün mertebe denk gelmesine özen gösterin. Daha sonra indirmiş olduğum BIOS'u seçtim ve program tuşuna bastım. Otomatik olarak zaten yazdırdı. Şimdi gelin sisteme takalım.
Şimdi kartı bilgisayara bağlıyorum. Gücü bağladım. Şimdi başlattık. Bakalım görüntü gelecek mi? Görüntü gelmişse olmuştur. Şimdi önemli olan sürücüyü görüp göremeyeceği. Aygıt yöneticisine geliyorum. Şu an tam olarak göremedi. Şimdi yazılımı baştan yükleyeceğim. Şu anda gördü. Yükle diyorum. Umarım bir problem yaşatmaz. Şu anda yüklüyor dostlar. Normalde bu şekilde görüyorsanız modifiye edilmiş bir BIOS atılmış olabilir ekran kartına. Bunda da yapmanız gereken şey sürücü paketi atmak. Bir patch atıyorsunuz. Ondan sonra tanıyor. Canlı canlı bir anda sizlerle birlikte deniyorum. Yine de çalıştır diyorum. Bu sefer oldu dostlar. Evet diyorum. Ve yeniden başlatacağım. Şimdi sürücüyü otomatik olarak ara diyorum. Yine hata aldım. Burada yapabileceğim pek bir şey yok gibi gözüküyor. Anlayacağınız buna farklı bir BIOS atmam lazım. Onu da nasıl yaparız? Tek Power Up'a geldik. Tamam mı? Burada e, BIOS koleksiyonu var. Kartın modelini seçiyoruz. Burada A F O X'un BIOS'u var dostlar. Biri altmış. Bunu yazdıracağım. Bunu da nasıl yazdırabilirim? A T I V B Flash diye bir uygulama var. Bununla Polaris ve diğer kartlarınızı BIOS'layabilirsiniz. Ben şimdi seçeceğim. İndirdiğim dosyayı seçtim. Şimdi program dediğimde muhtemelen programlayamayacağım çünkü I D mismatch hatası verecek. Şu an mesela orijinal BIOS'u atamıyorum. E burada ne yapacağım? Hani diyeceksiniz ki bunu kodla yapabilirsin. Nasıl yapıyorlar normalde? Geliyorsun abi buraya. Yönetici olarak çalıştırıyorsun. Bunu aynı şekilde bozuk grafik kartlarınızı kurtarabilmeniz için gösteriyorum. Yine de bu tarz yöntemleri kimseye önermiyorum. Çalışan kartınızda denemeyin. Dir dedim. Burada mesela iki ROM var. Diğer ROM'lar var. Bu ROM'un ismini üç yaptım. Bakalım yapabilecek mi? Burada zorluyoruz. Yani bunu mutlaka yaz diyoruz bu kodla. Muhtemelen yazamayacak. Ama yine de gösteriyorum sizlere. I D kısmında uyuşuyorsa yazıyor bu arada. Şu anda yazdırmaya çalışıyor. Yazamadı. Burada da devreye bu almış olduğum cihaz giriyor. İkinci olarak bazı sürücü problemleri yaşayan arkadaşlara Display Driver Uninstaller diye bir program var. Onu önereceğim. Bu siteden indirebiliyorsunuz. Şu anda güvenli, hiçbir problem yok. Zaten senelerdir bu siteyi artık bilmeyen kalmamıştır. Çünkü temiz kurulum yapmakta fayda var. Çünkü hiçbir şekilde bulamıyorum şu an. Ekran kartını seçiyoruz. A M D. Ne diyor burada? Temizledikten sonra yeniden başlatma, yeniden başlat seçenekleri var. Sistem geri yükleme noktası oluşturuyor ve şu an tamamıyla silmesi lazım. Dostlar şimdi bilgisayarı yeniden başlattığımda ekran kartını olması gerektiği gibi kendi adıyla gördü otomatik bir şekilde. Sürücüyü baştan kuruyorum. Şu an hiçbir problem yok. Olmayışını zaten ekran çözünürlüğünden anlayabilirsiniz. Aslında şu an ufak bir test yapabiliriz.
Güncel versiyon kurmadan. Bu da yani bir saattir çıkartacak yani. Nasıl bir paketse. Yani N V M E M iki S S D'de böyleyse hard diskte düşünemiyorum ben dostlar. <laughs> Şu anda ekran kartı boşta yirmi yedi derecelerde. Güzel. Bunun kurulumunu sonra yaparız, tamam mı? Hatta şöyle bir öneride bulunayım. Fabrika ayarlarına sıfırla, kullanıcı ayarlarını sakla, hayır. Bu şekilde kurarsanız çok daha iyi olur. Ama onun öncesinde bir şöyle bir kısa stres test yapalım. Bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Uzun uğraşlar sonucunda en sonunda bu ekrana geldik. En güncel sürüm yüklü. Şimdi burada e, G P U saati üç yüz megahertz olarak sabit. Tamam mı? Hani sonuçta şey masa üstünde. Ve saat hızı artıp düşebiliyor dostlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Çünkü birkaç BIOS sürümünde hep üç yüze sabitti. Yani onu da aşmanın yolunu bulmuşlar, tamam mı? Burada hani buna tıklıyorsun. Minimum maksimum ayarlarını yapıyorsun falan fişman. Ama e, ben hiçbir şey yapmayacağım. İlk başta Furmark'la başlayalım. Full ekranda bir test edelim. Tamam artık yani çekirdek frekansımız da arttı. Sıcaklıklar otomatikman zaten yetmişe kadar çıktı. Orada kartı toplamam lazım. Şu an çok yük bindiremem. Kartı daha toplamadım. Macun sürmedik. <laughs> Evet dostlar, şu anda C S G O'dayız. bin dört yüz kırk p ultra detaylar. Ekran kartımızda hiçbir problem gözükmüyor. elli altı derecelerde fan ses şiddeti epey yüksek. Onu da söyleyeyim. Ama hiçbir sıkıntı yok. Şu an gayet güzel bir şekilde akabiliriz. Tamam, iki dakikada hemen BIOS'u yazdırdık. Ekrana görüntü geldi. Bu problemi çözdük. Ama problem daha bitmemişti. Adam bir sürü şey denemiştir, modlamıştır, etmiştir derken orijinalini bulmanız da zorlaşabilir. Ama hani gene de mesela Gigabyte'ın ekran kartlarında adamlar sitelerinde zaten revizyon bir, iki diye orada orijinal BIOS'u bulurken zorlanmazsınız. Samsung bellek mi kullanıyor, Hynix mi kullanıyor, ne kullanıyor ona dikkat edersiniz. Sonuç olarak tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tek bir beklentim var. Videoyu beğenip paylaşmanız. Bu kadar.